Mücadelenin sonunda Sincan City Hacı Mustafa ile birlikteyiz. Hacı Mustafa, bugün güzel bir galibiyet aldınız. Sen hem kendi kalene hem rakip kaleye gol attın. <laughs> Neler söylemek istersin?
Karıştırmayalım arkadaşlar. Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. Özellikle Abdullah abim sahada olmasa daha çok güzel olurdu.
Oğlum.
Hamza eniştemin yokluğunu çok aradık. Sefa'nın kaleden çıkması daha iyi oldu bizim için. Rakip takım çok iyiydi. Ayaklarına sağlık. Diğer takımlara başarılar diliyorum. Sormak istediğin bir şey varsa sor.
Peki oyunda bazen gitgeller oldu. Mesela özellikle son dakikalarda rakip cana geldi ve beraberliğe yaklaştılar.
Arkadaşlar bizden daha gençti, daha diriydiler. Ama bence biraz tecrübe ihtiyaçları vardı. Biraz tecrübeli olsalardı bizi yenerlerdi. Onlar bizden daha diriydi. Daha iyi top yapıyorlardı ama tecrübeli olmadığı için.
Evet, bugün biraz da şanslıydınız aslında. Rakibin birçok topu direkten döndü. Tugay'ın da döndü keza ama rakibin özellikle son dakikada kaçırdık pozisyonlar.
Abi bu nasıl bir şey futbol? Farklı bir olay biliyorsun sen de. Top yuvarlak.
Evet, doğru. Aldığınız 3 puandan ötürü sizi tebrik ediyoruz. Gelecek maçlarda da bol şans diliyoruz.
Rica ederim.